منم شدم مثل تو، مثل تو، مثل تو، هر کی بلده.
1, 2, 3. Bak na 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 mesuttu. Oğlum gelsene. Çekiyorum seni. Oğlum kafamı vuracaksınız. <laughs> Son kez güldüm ben, gülmemem lazım. Oraya bak, tamam mı? Bakmayacağız kameraya. 1, 2, 3. Na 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 na. Oğlum bak çekince gel. Çekince gidiyorsun sen. Sanki çıplık var şurada da tam ters oluyorum. Sen de zamanında gel. <laughs> İki tane kafa geliyor böyle peşine. O geliyor ya, o geldiğinde sen, o giderken sen gel. Na, na, na. <laughs> Saçı toparlayalım. Tamam mıyız? Na na bak. Na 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 na. Bak ben na na yapıyorum, müzik veriyorum size. Oradan ben müzik koyacağım, tamam mı? Yüzün de gözüksün. Aynen öyle. Ama uzun kalıyor oğlum sen biraz. Biraz çöksene. Ha, tamam. Sen biraz kal. <laughs> Na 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 mesuttu. Sen gel buraya. Oğlum çok çektin. Çek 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 çek. Oğlum çek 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 çek. Son kez hadi yapıyoruz. Sonunda yapıyoruz. Ha bir dakika, şöyle bir şey var daha. Şöyle.
منم شدم مثل تو، مثل تو، مثل تو، هر کی بلده نصف تو، نصف تو، مثل تو، من مثل تو، مثل تو.